Kapakları için nasıl bir estetik ameliyat uyguluyorsunuz?
Şimdi her şeyden önce burada şöyle düşünmek gerekir. Ee, göz kapakları özellikle kırklı yaşlardan sonra, ellili yaşlardan sonra erkek bayan hemen herkesin çok ciddi bir sorunu haline gelebiliyor. Nedir? Kişiye bitkin, yorgun, yeni uykudan uyanmış, yeni ağlamış gibi bir ifade veriyor. Hı hı. Bu gerek üst göz kapaklarında gerekse alt göz kapaklarında söz konusu oluyor. Bazı kişilerde üst göz kapakları o kadar artık yığılıyor ki üstüne, e, hani bayanlar için özellikle makyaj onlar için ciddi bir sıkıntı haline geliyor. Veya bir süre sonra ciddi anlamda görme alanlarını daraltacak kadar üzerinde bir yığılma etkisi oluşturuyor. Buna bağlı olarak da gerçekten kişi bunu istemiyor. Alt göz kapakları ise biraz daha farklı. Burada ise torbalar ön plana çıkıyor ve torbalı göz hakikaten kişiyi birazcık rahatsız edici olabiliyor ki bunun da yaşı yok. İnanın ki yirmili yaşlarda, otuzlu yaşlarda bile göz kapağı torbalarıyla karşılaşabildiğimiz gibi ellili altmışlı yaşlarda bile göz kapaklarını yaptırmak isteyip "Aa, hayır size gerek yok" dediğimiz hasta grubu da var. Bunlar tamamen genetik bir altyapısı var. Biz bu ameliyatlarda kişiyi daha canlı, daha dinamik, daha genç ve daha sağlıklı göstermek için göz kapağı cerrahisini, göz kapağı estetiğini tercih ediyoruz. Ve bunu yaptığımızda hastalar son derece mutlu bir şekilde hayatlarına devam ediyorlar. Çünkü basit, kolay, lokal anestezi altında yapılabilen uygulamalar.